Koronavirüs ile mücadele kapsamında Tabaklar Mahallesi Muhtarı Sedat Atlan öncülüğünde vatandaşlar ihtiyaç sahibi aileler için Gövem Sokak'ta köşe hazırladı. Hazırlanan köşede vatandaşlar ihtiyaç sahibi ailelerin alabilmesi için raflara gıda, kıyafet ve ayakkabı gibi eşyalarını bırakıyor. İhtiyaç sahibi aileler de kendileri için bırakılan malzemeleri buradan temin ediyor. Tabaklar Mahallesi Muhtarı Sedat Atlan, iyiliklerin iyilikler ile çoğaldığını ifade etti.
Arkadaşımız da hemen hemen her gün ekmek veriyorsunuz.
Ya söyleme şunları be, Allah Allah.
Allah razı olsun.
Allah Allah.
İyilik söylen. üç dört günde yapıver.
Evet.
Şimdi bak bir tanesi duydu gördü. E benim öğrenciler var bunlar aç dedi. Sağ olsun ha bak bugün abim onlara bir sürü paket aldı. Örnek diyorum. Saçlarımız böyle çıksın ne olacak? Bak biz kurallara uyuyoruz işte. Biz bunu ikinci dönemin bu muhtarlığımın birinci döneminden beri yapıyoruz. Her sene yüz yirmi beş yüz otuz civarında paket dağıtıyorduk. Bu sene e, bu koronavirüsten dolayı altı yüz elliye çıktı. Biz yıl içinde sürekli zaten gelen eşyaları değerlendiriyorduk. Sağ olsun duyarlı vatandaşlarımız bu konuda çok yardımcı oluyorlar. E, bütün herkes desteğini hiç esirgemedi ve bunu bütün yıla yayalım dediler. En son bir abim geldi, polis emeklisi. Dedi bütün yıla yayalım dedi. Ben sana her gün dedi ekmek vereyim, askıda ekmek devam etsin. Zaten niyetimiz öyle dedik. Allah razı olsun. İyilikler, e, iyiliklerle çoğalıyor. Yani yavaş yavaş çoğalıyor. Çok güzel bir olay. Kimse aç kalmasın. Hedefimiz o.
Mahalle sakini Tarkan Törköz ise başlatılan yardımlaşma kampanyası hakkında konuştu.
E, sağ olsun, Allah razı olsun, bu konularda, yardım konularında e, öncüdür. Her zaman da öncü olmaya devam etti. Bizlere de iştirak ederek bizlerin de e, bu şekilde kendisine destek olmamızı her zaman ister. Biz de elimizden geldiğince yapmaya çalışırız. Allah razı olsun muhtarımızdan ve devamını diğer mahallelerde olması inşallah e, teşkil eder diye düşünüyoruz.
Oturan değil mi?